Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'nin başarılı ismi Ebru Şahin'den olacak. Ebru Şahin 100 Yıllık Mucize adlı dizinin başrolüne çekiliyor. Partneri Birkan Sokullu ile beraber dizi setinden gelen yeni görüntüleri paylaşan Ebru Şahin'i kanalımda izleyebilirsiniz. İkili dün dışarıda koşurken görüntüler paylaştı. İkiliden en mükemmel görüntüler izlemeye like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.